İlçemiz bin dokuz yüz altmış yılında e, belediye olmuş e, ve o günden elli yedi yıllık gelenek olan, öncesinde top sesleri olduğu bize anlatılan, daha sonrasında da sirenlerle on bir ayın e, sultanı Ramazan ayında hem iftarda hem sahurda e, sirenle e, halkımızın iftara davet e, geleneğini bizler de otuz bir Mart iki bin on dört tarihinden beri Menderes Atilla Başkanımızın hem talimatları ve uygunluğuyla devam ettirmekteyiz. Bu geleneği devam ettirirken e, sağlıklı bir hizmetin sunulumu, sunumu için e, ilçe müftülüğümüzden gönderilen tarifelere göre, saat tarifelerine göre bizler de bir, e, bu konuyla alakalı bir personel görevlendirmiş durumdayız. E, ve bu hizmetimizi, bu geleneğimizi e, sağlıklı ortamda devam ettirmekteyiz.